Herkese merhabalar. Geçtiğimiz hafta Galatasaray Üniversitesi'nden çok kıymetli hocam, doçent doktor, öğretim üyesi Tolga Bilener'le bir röportaj yapma fırsatım oldu. Kendisi Suriye'de ve Ukrayna'da yaşananlar başta olmak üzere ülkemizi çevreleyen coğrafyada yaşanan gelişmelerle ilgili çok kıymetli görüşlerini bize aktardı. Öncelikle Suriye konusuna eğildik. Suriye'deki yeni yönetimin izlediği dikkatli diplomasi üzerine ve Suriye'deki gelişmeler ışığında Türk-Amerikan ilişkilerinin seyri hakkında konuştuk. Ardından Ukrayna konusuna geçtik. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta Türkiye, Rusya Federasyonu ve Ukrayna'nın katılımıyla bir üçlü zirveye ev sahipliği yaptı. Türkiye'nin bu arabuluculuk rolünün niteliği üzerine Tolga Hoca bizimle çok değerli fikirlerini paylaştı. Ukrayna'daki gelişmeler doğrultusunda Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin güvenlik mimarisine doğrudan doğruya bir katkıda bulunması da son dönemde gündemde. Bu konuyu da elbette ele aldık. Tabii bütün bu konuları konuşurken laf lafı açtı ve söyleşinin sonuna doğru içinde bulunduğumuz uluslararası sistemin henüz oturmamışlığı, belirsizliği ve nereye evrilmekte olduğu hakkında da biraz konuşma şansımız oldu Tolga Hoca'yla. Özellikle hangi ülke doğuyu, hangi ülke batıyı temsil eder, dünyada hala bu tür keskin çizgiler geçerli mi? Bu tür konulara kafa yoran biri olarak söyleşinin bu kısmı da ayrıca benim açımdan ilgi çekiciydi. Daha fazla vaktinizi almadan sizi söyleşiyle baş başa bırakıyorum. Her türlü beğeniniz, yorumunuz, paylaşımlarınız, değerlendirmeleriniz benim için çok önemli. Görüşmek üzere, iyi seyirler diliyorum. Bugünkü yayında konuğum olmayı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Galatasaray Üniversitesi'nden, yani üniversitemden bir hocayı ağırlamak naçizane kanalımda benim için çok mutluluk verici. Konuştuğumuz üzere öncelikle söyleşimize Suriye ile ilgili bazı konulara odaklanarak başlayalım isterim.
Ben teşekkür ederim davetin için.
Ardından Ukrayna meselesi, Türkiye'nin ev sahipliği yaptığı zirve ve buna bağlı olarak da Türkiye'nin Avrupa güvenlik mimarisinde üstlenebileceği rol üzerine biraz eğilelim istiyorum kısaca. Aralık'ta Esad rejiminin devrilmesiyle Türkiye gerçekten kendini oradaki yeni yönetimin hamisi gibi göstermeye başladı. Türkiye'nin şu anda Suriye'de gerçekten bir oyun kurucu niteliği var mı? Ya da Türkiye'yi Suriye'de şu anda ön plana çıkaran, avantajlı kılan unsurlar olarak neyi sayabiliriz? Örneğin askeri üstünlük mü, istihbarat mı, altyapı yatırımları mı?
Oyun kuruculardan biri. Tek oyun kurucu olmadığı belli. Suriye'nin de böyle bir talebi var mı? Zaten o da ayrıca tartışmayı gerektiriyor. Türkiye tabii Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren aslında ve Suriye'nin Fransız mandası döneminden beri Suriye'de olup biten her şeyi bir tür kendi iç meselesi gibi değerlendirdi aslında. Bu da gayet doğal. Sonuçta 911 kilometrelik sınır paylaşan iki ülkeden bahsediyoruz ve Suriye ile Türkiye arasındaki ilişkilere baktığımızda da genellikle aslında olumlu bir tablonun olmadığını görebiliriz. Suriye'nin bağımsızlığını kazandığı 1946'dan bu yana bunun tabii çok farklı sebepleri var. Her şeyden önce Soğuk Savaş ortamında daha 1970'li yıllarda Tartus üssünü Sovyetler Birliği'ne açan bir ülkeden bahsediyoruz. Dolayısıyla O günkü tarihi ortamı düşünürsek Türkiye hem kuzeyde hem batıda Bulgaristan'ı sayarsak hem doğuda hem güneyde Sovyetler Birliği ve onun uydusu olan ülkeler tarafından çevrelenmiş vaziyette hissediyordu kendini. Dolayısıyla su meselesi, Süleyman Şah Türbesi meselesi, terör meselesi, ideolojik ayrılıklar gibi konular dolayısıyla Türkiye Suriye ile her zaman yakından ilgilendi ve burayı dediğim gibi her zaman bir iç mesele olarak gördü. Dolayısıyla aslında yeni bir durumdan bahsetmiyoruz. 2010'lu yıllarda keşfetmedi Türkiye Suriye'yi. Şimdi buna başka bir dosya daha eklendi tabii. Suriyeli sığınmacılar meselesi. Son rakamlara göre 3 milyonun biraz altına düşmüş gibi duruyor Suriye vatandaşlarının sayısı Türkiye'de. Bir ara 3,7 milyona kadar çıkmıştı. Bunların belki sayısının nispeten azalması söz konusu olabilir ama tamamen tabii Suriye'ye geri dönmeleri de söz konusu olmayacak. Oradaki meseleye bakarsak Aralık'ta 8 Aralık'ta Beşar Esad rejiminin düşmesiyle birlikte 6 ay geçti. Şu an Haziran başında olduğumuza göre ve bu 6 ay içinde olanlar da bize şunu gösteriyor. Dünyada en azından Batı kamuoyu da buna dahil olmak üzere ama Rusya da buna dahil olmak üzere, Çin de buna dahil olmak üzere Suriye meselesini artık geride bırakmak istiyor. Bir anda sonuçta arananlar listesindeydi Ahmet El Şara ABD'nin ki zaten Irak'ta mücadeleye katılmış, Amerika'ya karşı hapse düşmüş, terör örgütlerinin içinde yer almış. Dolayısıyla çok karmaşık bir geçmişi olan biri. Fakat bir şekilde o da çok pragmatik yönünü gösterdi ve Orta Doğu'da siyasette şimdiye kadar hayatta kalmayı başardı ve sonuçta ABD başkanıyla da el sıkışacak kadar artık kabul görmüş vaziyette. Şimdiki duruma baktığımız zaman 6 aydan beri olup bitenler, her şeyden önce Suriye'deki meselenin bittiğini düşünmemek lazım. Yeni bir aşamaya girdi sadece. Çünkü merkezi yönetim ülke topraklarının tamamını aslında hakim sayılamaz. Meşru şiddet tekelini sağlamış değil. Devletin temel koşullarından biridir bu. Silahlı gruplar hala farklı yerlerde mevcut. Bunların ne kadarına hükmediyor, ne kadarına hükmedemiyor tartışmalı. Çatışmalar bitmedi. Mart 2025'te özellikle sahil kesiminde Arap Alevisi, Nusayri azınlığın uğradığı bir katliam var. Dürzilerle ilgili bir mesele var. Dolayısıyla hala aslında silahların konuştuğu eski yoğunlukta olmasa da bir durumdan bahsediyoruz. Güvenlik meseleleri tam olarak giderilmiş değil.
İkincisi ekonomi tabii ki. 14 yıl süren bir savaş, 500 bin ölü, milyonlarca yurt dışına çıkan insan farklı statülerde, ülke içinde zaten yerlerinden olmuş insanlar var. E, bu şartlarda Suriye'nin Birleşmiş Milletler'in yaptığı hesaplamalara göre en az 400 milyar dolara ihtiyacı olacak savaş öncesindeki durumuna geri dönmesi için, ki savaş öncesinde de çok parlak bir durumda değildi zaten. Altyapı yatırımları aynı şekilde gerekiyor büyük miktarda. Şu an Suriye'de günde 2 saat 3 saat elektrik verilebiliyor insanlara. Ve geçen hafta 7 milyar dolarlık bir anlaşma imzalandı. Bir konsorsiyum oluşturuldu. Bu bütün ülkenin 24 saat elektriğe kavuşması için, ama verilen tarihler 2 yıl içinde, yani akşamdan sabaha olacak şeyler de değil bunlar. Bu şartlar altında şunu sormuştun, Türkiye oyun kurucu mu, hami mi? Aslında sadece Türkiye değil, Aralık, Ocak, Şubat ayında Batı dünyasında yapılan yayınlara da tekrar bir göz atarsan, Batı basınının da sanki bütün bu meseleyi Türkiye halletti gibi tanıttığı dikkat çekti. E, bu bir taraftan bir övünme sebebi olabilir ama diğer taraftan da riskli, çünkü Suriye'de işler yolunda gitmezse sorumlu tutulmanızı da beraberinde getirebilir. O yüzden onda biraz dikkatli olmak lazım. Türkiye oyun kuruculardan biri, tek oyun kurucu değil. Ahmet El Şara bir taraftan Körfez ülkelerine de dikkatle bakıyor, çünkü maddi kaynağa ihtiyacı var. İlk ziyaret ettiği ülke Suudi Arabistan'dı. Trump'la Suudi Arabistan'da görüştü yakın zamanda. Sık sık gidip geliyor o bölgeye. Türkiye'ye de geldi tabii ki. Ama Fransa'ya da gitti ve Emmanuel Macron tarafından kabul edildi. Dolayısıyla eski mandater güç olarak Avrupa'ya açılan kapı olarak da Fransa'yı görüyor. Dolayısıyla dikkatli bir diplomasi yürüttüğünü söyleyebiliriz. Rusları da küstürmüş değil. Evet, Rus birlikleri üsleri de çekildiler ama üsler hala duruyor. Onları da söküp atmış değil. İsrail'e çok ılımlı mesajlar verdiğini görüyoruz. Dolayısıyla bir şekilde bir diplomasi network'ü kurmaya çalışıyor. Ama dediğim gibi ekonomik sorunlar olduğu sürece, güvenlik meseleleri henüz ortada durduğu sürece Suriye meselesine olup bitti diyerek tarihçilere bırakma lüksümüz yok. Gün be gün izlememiz gerekiyor.
Kesinlikle her geçen gün yeni bir gelişmenin olduğu bir coğrafya, bir ülke hala. Özellikle şu dönemlerde kesin yargılarda bulunmak da aslında dolayısıyla biraz zor oluyor bu ülkeyle ilgili açıkçası.
Şöyle, ben aslında size tek tek bazı ülkelerin durumunu soracaktım ama sizin çizdiğiniz genel tablo gayet doyurucu oldu. Fakat yine de bir nokta var ki Türkiye'de ses getirdi. O da Mayıs ayında Ankara'da yeni ABD Büyükelçisi olarak görevine başlayan Tom Barrack'ın aynı zamanda Suriye özel temsilcisi olması. Bu durum sizce Türk-Amerikan ilişkileri açısından ne ifade ediyor?
Belli ki Donald Trump yönetimi bir taraftan iki dosyayı birleştirmiş vaziyette. Aslında Suriye'ye doğrudan büyükelçi atamaması da manidar. Çünkü evet, oradaki elçilik rezidansı açıldı, Amerikan bayrağı da çekildi. ABD aslında elçiliğini açabilirdi ama açmaması pazarlıkların devam ettiği anlamına geliyor. Aslında Suriye'deki yeni yönetimin İsrail'e ılımlı mesajlar vermeye bu kadar gayret göstermesinin arkasında yatan sebeplerden de biri bu. Çünkü ABD ile iyi ilişkiler kurmanın anahtarı bir açıdan da Suriye rejimi açısından İsrail'e bir tehdit oluşturmamak. Dolayısıyla henüz pazarlıklar bitmedi ama gene de bir özel temsilci ataması önemli. İlginç olan şey ABD'nin Ankara'daki yeni büyükelçisinin sanki Türkiye nezdinde değil de sadece Suriye nezdinde atanmış ama Ankara'da ikamet eden bir büyükelçi görünümü vermesi. Sosyal medya hesaplarından şimdiye kadar yaptığı basına açıklamalara ve faaliyetlerine şöyle bir hızlıca bakarsak aslında neredeyse mesaisinin büyük bir kısmını Suriye'ye ayırmış gibi gözüküyor. Bu da ilginç bir tablo gerçekten. Tabii şunu da hatırlatmak lazım. Kendisi emlak piyasasından geliyor. Tıpkı Donald Trump gibi onun eski bir ortağı. Dolayısıyla kariyer diplomatı değil. Belli bir misyonla buraya geldiği anlaşılıyor. Orta Doğu'ya bilmiyorum gayrimenkul piyasasından öğrendiği ilkelerle yaklaşıyor olabilir. Bir taraftan da 78 yaşında bir beyefendi, hiç emekliye ayrılma niyeti yok gibi gözüküyor. İlginç bir profil.
Kesinlikle. Ben burada daha fazla detaya dalmadan biraz daha Türkiye'deki mevcut şu an yaşanan toplantıdan da yola çıkarak gündeme ve Ukrayna konusuna, oradan da Avrupa'ya uzanmak istiyorum açıkçası, sizin de daha fazla vaktinizi almadan. Şimdi bilindiği üzere Türkiye, Rusya Federasyonu ve Ukrayna'nın da katılımıyla bir üçlü toplantıya ev sahipliği yaptı dün, bugün. Bu arabuluculuk Türkiye'nin uluslararası arenada konumunu nasıl bir yönlendirir, pekiştirmesine destek sağlar mı sizce?
Türkiye biraz mecburen bu konumlarda kendini buluyor. Çünkü 2024-25 yılında aslında 7 Ekim 2023'te başlayan süreçle birlikte tabloyu bir bütün olarak ele alırsak dünyada dünya kamuoyunu meşgul eden sorunların önemli bir kısmı Türkiye'nin etrafında cereyan ediyor ve Türkiye'nin etrafında sorun olmayan yer kalmadı gibi bir şey. Filistin'le başlayan bir hat. Lübnan'ın durumu ortada. Gerçi gene Suriye konusuna değinmek gerekirse ABD biliyorsun yaptırımları kaldırma kararı aldı Mayıs ayında. Bundan en çok istifade edecek ülkelerden biri de Lübnan ve Lübnan'ın buna ihtiyacı var. Çünkü Suriye'ye giriş kapısı olarak kullanılacak. 2019'dan beri korkunç bir ekonomik kriz içinde. Hizbullah'ın tabii ki oradaki varlığı, İsrail'in Hizbullah'a yaptığı saldırılar Lübnan'ı bir hayli zayıflatmış vaziyette. Filistin'de sorun var, Lübnan'da sorun var, Suriye'den bahsettik. İran durumu da çok parlak sayılmaz. İran'ın ne olacağı belli değil. Nükleer kriz her ne kadar şu an müzakereler devam ediyorsa bile. Kafkasya zaten dağ taşlar yerine tam oturmadı. Gürcistan'da gösteriler var. Ukrayna'daki durum ortada. Moldova'da seçimler kıl payı kazandı Avrupa yanlısı aday. Romanya'da seçimler iptal edildi. Bosna'da da Bosna Sırplarının ve Boşnakların arasındaki ilişkiler yeniden gerginleşti. Filistin'den başlayan ve Türkiye'nin etrafında tam bir tur atıp Adriyatik Denizi'ne kadar uzanan bir kriz aksının ortasındayız. Türkiye'de tabii ki burada kendi menfaatlerini olabildiği kadar korumaya çalışıyor. Bu arabuluculuk ve kolaylaştırıcılık faaliyetlerini biraz da bu açıdan değerlendirmek lazım. Çünkü komşudaki yangının bize sıçramaması da bizim en, en önemli menfaatlerimizden biri. Ukrayna konusuna gelince 2022'de başlayan istila girişimi ile birlikte, ki savaş 2022'de başlamadı çünkü Kırım biraz unutuldu uluslararası kamuoyunda da aslında Ukrayna krizinin temelleri çok daha eskiye dayanıyor. 2014'te Kırım'ın ilhakını da buna katmak lazım. Bu savaşın yoğunlaşmasıyla birlikte Türkiye aslında olabildiğince dengeli bir pozisyon tutturmaya çalıştı. Öncelikle tabii ki NATO üyesi olarak Türkiye zaten tarafını seçmiş vaziyette 75 sene önce. Bu konuda aldığı tavırı belli. Montreux düzeninin, Montreux rejiminin devam etmesi, Boğazlar rejiminin devam etmesi Türk dış politikasının temel zaten unsurlarından biri. Bir taraftan dolayısıyla Ukrayna'ya destek olurken ki dronlarla vesaireyle de fiilen hem boğazları kapatmasıyla da fiilen destek oldu. Arabuluculuk faaliyetleri yaptı. Esir değişiminde katkıları oldu. Tahıl koridoru girişimini hatırlarsın. Dolayısıyla bir taraftan Ukrayna'ya çok yakın dururken ve bu pozisyonunu da aslında hiç değiştirmemişken çok yakın zamanlarda da işte Zelenski'nin en çok geldiği yerlerden biri Ankara ve her ziyaretinde de Türkiye hatırlatıyor Ukrayna'nın toprak bütünlüğü ve uluslararası anlamda tanınmış sınırlarının korunması.
Buna rağmen Rusya ile de karmaşık ilişkilerimiz var ve Batı'nın istediği kadar, Avrupa Birliği ya da ABD'nin arzu ettiği kadar Rusya'ya yaptırımlara katılmadı Türkiye. Bunun da birden fazla sebebi var tabii ki. Suriye'de, Kafkasya'da vesaire coğrafyalarda Rusya ile Türkiye bir şekilde bir arada çalışmak zorunda. Ama tabii ki Rusya'nın yayılmacılığının Türkiye içinde bir tehdit olduğunu söylemek lazım. Kamuoyuna gelince Türkiye kamuoyu kesinlikle Avrupa kamuoyunun yaptığı okumayı yapmıyor tabii ki Ukrayna meselesi konusunda. Onun farklı tarihsel, sosyolojik sebepleri var. Yani Avrupa basınında falan işte Ukrayna demokrasi için savaşıyor, özgürlüğü için vesaire. Pek Türk kamuoyunun bu konularda tam olarak aynı şekilde düşündüğünü söylemek mümkün değil. Dolayısıyla Türkiye burada nispeten dengeli bir pozisyon tutturdu. Çok zor bir şart bu tabii ki. Bu savaş şartlarında böyle bir pozisyonu tutturmak. Bunu da mümkün olduğu kadar faydaya çevirmeye çalışıyor. Dolayısıyla bu görüşmelerin İstanbul'da yapılıyor olması gerçekten başlı başına önemli. Uluslararası barışa katkı sağlayan bir ülke rolünü pekiştirmiş oluyor ve bu savaşın bir an önce sona ermesi Türkiye'nin gerçekten de çıkarına, sadece bir idealizm için bunu söylemiyoruz. Türkiye'nin gayet realist hesaplarla vardığı sonuçta bu. Silahların susması herkesin yararına.
Denge politikası izlemekte olan ya da izlemeye çalışan ve bunu bir ölçüde de aslında başaran, büyük ölçüde başaran bir Batı müttefiği aslında olarak Türkiye'yi burada bu yorumların sonucunda değerlendirebiliriz, niteleyebiliriz gibi. Ancak bunun belki de bir adım ötesine geçilebilir şu anda söz konusu olan bir projeyle. O da sizinle kayıttan önce de bahsettiğimiz SAFE projesi. Aslında bu gündeme gelmeden önce ben Fransız Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un da bazı konuşmalarında dikkat çekici biçimde Türkiye'nin Avrupa'nın savunma mekanizmasına katkılarına her türlü açığız gibi hani beyanlarını duydum daha önce. Şimdi bu denge politikasında bu tür bir SAFE gibi, yani aslında nasıl tercüme edebiliriz onu? Avrupa Güvenlik Eylemi diye ifade edebiliriz. Bu denklemde Türkiye'nin doğrudan doğruya ordusuyla, jeopolitik konumundan da tabii ki faydalanarak ama özellikle gelişmiş savunma sanayinden faydalanarak Avrupa savunma stratejisine, mimarisine destek sunması söz konusu olabilir mi? Rusya ile olan ilişkiler de göze alındığında, çünkü bir yandan da BRICS kanalıyla her ne kadar o NATO'nun muadili bir savunma platformu olmasa da, daha belki ticari odaklı girişimleri şu ana kadar olmuş olsa da bir yakınlaşma hala sürüyor, yakınlık sürüyor. Tabii hepsini bir denge olarak özetleyebiliriz ama özellikle bu savunma örneğinde, savunma işbirliği örneğinde gerçekten Türkiye'nin SAFE'e bir doğrudan doğruya askeri bir katkı sağlaması mümkün olabilir mi? Gerçekçi mi?
NATO zaten bu konuda en etkin örgüt ve Avrupa Birliği üyelerinin de önemli bir kısmı NATO içinde bizim müttefikimiz. Bu onlarla aramızda sorunlar yaşamadığımız anlamına gelmiyor. Türk-Yunan ilişkileri bunun iyi bir örneği aslında. İki ülke birbirinin askeri müttefiki baktığınız zaman kağıt üstünde. Ama aramızdaki sorunların listesini alt alta yazsak buradan Atina'ya yol olur. Dolayısıyla NATO zaten varken temel güvenliği sağlayacak teşkilat o. Mesele şuradan kaynaklandı büyük ölçüde. Tabii Donald Trump'ın gelmesi ve verdiği çelişkili mesajlar Avrupa ülkelerinde NATO'ya acaba güvenebilir miyiz? Hatta ABD NATO'dan çıkabilir mi gibi gayet fantastik tartışmalara da yol açtı. Bu şartlar altında nasıl acaba Avrupa kendi güvenliğini sağlayabilir? Tabii ki savunma altyapısına, sanayiye yatırım yapmak zorundalar. Bunun da hesaplarını yapıyorlar ama tabii akşamdan sabaha olacak bir şey değil bu. Türkiye'de son 20 yılda savunma sanayide büyük atılım yaptığı ortada. Eksikleri var tabii ki ama kendine yeterli bir ülke olma yolunda gidiyor ve Türkiye yine son 10-15 yılda bir silah ihracatçısı ülkeye dönüştü. Bu da aslında yepyeni bir durum. Tabii ki bu sanayi daha fazla geliştirmek istiyor. En son Cumhurbaşkanı'nın İtalya'ya yaptığı ziyarette de benzer anlaşmalar imzalandı. Hani hem ülkeler bazında, şirketler bazında ortaklıklar kuruluyor. Dolayısıyla bu Avrupa'nın yeniden silahlanma ve savunmasını pekiştirme projelerine Türkiye'de kendi çıkarları doğrultusunda destek vermek istiyor. Ama tabii burada şunu ayrımı yapmak lazım. Yani Avrupa'nın savunması için Türkiye katkı verecek, karşılığında ne alacak? Çünkü tabii ki NATO müttefiki olan ülkelerimiz ayrı bir çerçevede ama Avrupa'nın savunmasına destek vermek için askerlerimizi örneğin Avrupa ülkelerine mi göndereceğiz? Hani bunlar daha konuşulmadı tabii ki ama e, asker olarak gittiği zaman Türkleri kabul ediyorlar ama bir hafta tatil yapmak için aynı Türk genci Avrupa'ya gitmek istese Schengen vizesi alamıyor. Şimdi burada bir çelişki var. Dolayısıyla bunların bir paket olarak bir arada konuşulması gerekiyor. Fakat sadece savunma ayağı üzerinden Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik sürecinin ilerlemesinin çok inandırıcı olmadığını söylemek lazım. E, Şartlar onu göstermiyor gerçekten. Daha farklı bir ilişki formatı kurulabilir. Bir de şunu da söylemek lazım. Avrupa Birliği içinde Yunanistan var ve Kıbrıs Rum kesimi var. Dolayısıyla nasıl ki Türkiye NATO üyesi olmanın getirdiği avantajı kullanarak Avrupa Birliği ile NATO arasındaki bağların sıkılaşmasını, örneğin ortak faaliyetlere, tatbikatlara Kıbrıs Rum kesiminin katılmasını 20 yıldır veto ediyorsa, aynı şeyin yansıması Avrupa Birliği'nde var. Türkiye ile ilişkilerin fazla ısınmasına kırmızı kart gösterecek ülkeler var. Dolayısıyla Kıbrıs sorunu çözülmeden bu nasıl aşılabilir? Yahut Avrupa Birliği ülkeleri çok büyük bir baskıyla Kıbrıs'ı susturabilirler mi? Bekleyip görmek lazım ama çok inandırıcı değil. Dolayısıyla dosyaları ayırmak gerekiyor galiba. Transaksiyonel bir ilişki kuruldu diyoruz ya, bir alver ilişkisi kuruldu. Evet, savunma konusunda bir takım işbirlikleri yapılabilir. Bu Türkiye'nin menfaatine de olabilir. Sonuçta savunma sanayimizin gelişmesi Türkiye'nin yararınadır. Buna katkıda bulunacaksa ne ala. Ortak çıkarlarımız var. Dediğim gibi Rus yayılmacılığı Türkiye için de bir tehdit. Ortak çıkarlarımız var ama bütün bunlar Avrupa Birliği'ne üyelik kapısını açar mı? O başka bir konu.
Aslında benim sorularım bu kadar. Çünkü ben gerçekten doyurucu ve derli toplu <laughs> cevaplar aldım sizden. Hani sizin ekleme yapmak istediğiniz belli noktalar varsa alabilirim.
Şunu söylemek lazım her şeyden önce: Türkiye gibi bölgesel güçler, hani Avrupa Birliği'nden bahsettik, E, NATO'dan tabii ki bahsettik. Kendi işte dayanıklılığını geliştirmeye çalışıyor. Kendi savunma sanayisini, gıda güvenliği. Dikkat edersen son 10-15 yılda artık anahtar kelime haline dönüşmüş ve her türlü uluslararası belgede karşımıza çıkan bir kelime var. Dayanıklılık, resilience. Her ülke kendi dayanıklılığını arttırmaya çalışıyor. Bu de-risking, decoupling tartışmalarıyla birlikte de değerlendirilebilir. Bu da aslında küresel sistemin bir kırılmaya doğru gittiğini bize gösteriyor. Her ülke kendine nispeten yeter bir hale gelip kendi savunmasını güçlendirmeye çalışıyor. Bunu yaparken aynı zamanda diplomatik anlamda da dayanıklılığını arttırmak için hemen her ülke birden fazla forumda, toplulukta faaliyet göstermeye çalışıyor. Örneğin Avrupa Birliği de aslında bir taraftan Avrupa Siyasi Topluluğu adı altında enformel bir oluşum meydana getirdi. Türkiye de bunun toplantılarına katılıyor. Aynı zamanda BRICS'ten bahsettik, Şangay İşbirliği Örgütü'nden bahsettik. Türkiye'nin son dönemde özel önem verdiği Türk Devletleri Teşkilatı var. Dolayısıyla bölgesel güçler, buna Hindistan da dahil, Suudi Arabistan'da dahil, Mısır'da dahil, bunlar ne kadar bölgesel güç, ne kadar küresel güç, ne kadar güç tırnak içinde hepsi ayrıca tartışılır ama birden fazla forumda varlıklarını göstermeye çalışıyorlar. O yüzden Türkiye'de hem bölgedeki varlığını sağlama almak, hem kendi güvenliğini sağlamak, kendi ekonomik güvenliğini sağlamak, gıda güvenliğini sağlamak. Güvenlik deyince Türkiye'de bazen sadece top tüfek anlaşılıyor ama güvenlik çok geniş bir kavram aslında. Sağlamak için farklı coğrafyalardaki forumlarda yer alıyor. Bundan 10 sene, 15 sene önce bu meseleler eksen kayması, axis shift kavramsallaştırmasıyla açıklanırdı. Ama durum pek öyle değil artık. Çünkü içinde bulunduğumuz uluslararası sistemi tanımlamakta zorlanıyoruz. Sen de denk geliyorsun mutlaka konuşmalarımızda, biz derslerimizde hala uluslararası gelişmeleri anlatırken Soğuk Savaş sonrası formülünü kullanıyoruz. Soğuk Savaş biteli 35 yıl oldu. Soğuk Savaşı kendisi 45 yıl sürmüştü zaten. Biz hala içinde bulunduğumuz sistemin niteliğini tanımlayamıyoruz. Hala bir şeyin sonrası deyip geçiyoruz. Apoler, kutupsuz diyen var, multipoler diyen var, polisantrik diyen var, çok katmanlı sistem diyen var. Bunlar tabii ki teorik tartışmalar ama bir realiteyi de gösteriyor. Aslında 21. yüzyılın dünyasında toz duman henüz yere inmedi. Batı dışı güçlerin gelişimi devam ediyor. Alternatif uluslararası oluşumlar ve kurumların sayısı giderek artıyor. Geçen Cuma 30 Mayıs tarihinde örneğin Hong Kong'da Çin'in öncülüğünde bir uluslararası hakemlik organizasyonu kuruldu. 30'dan fazla ülkede buna katılacağını açıkladılar. Yani Lahey'e rakip yeni bir oluşum bu aslında. Yani sadece işte bankalar, örgütler, İpek yolları vesaire değil. Artık norm yaratan kurumlar da yaratmaya başladı Çin Halk Cumhuriyeti. Başka örnekler de verilebilir. Dolayısıyla bu karmaşık dünyada gerçekten Türkiye gibi kritik bir coğrafyada bulunan ülkenin çok dikkatli hareket etmesinde yarar var.
Siz eksen kayması deyince benim de aklıma hemen şey geldi. Yani ben de bir dönem Türkiye, yani yine Suriye ilişkilerini çalışırken yüksek lisansında, Orta Doğu yüksek lisansında Türkiye'nin dış politikasının biraz Orta Doğu'ya daha mesafeli ama Batı'ya tamamen açık olması üzerinden bir kimlik sorgulaması ve kimlik tanımlama çabası. Hatta buradan Türkiye'nin içinde bulunduğu kimlik bunalımına yönelik çok çıkarım vardı birçok kaynakta. Fakat aslında belki de içinde bulunduğumuz işte çok katmanlı mı desek artık teorik formülasyonlar birçok çok fazla sayıda var. Bunlarla beraber bu tartışmalar da yani Türkiye'nin dış politikası üzerinden belli bir kimlik üzerine giydirilmeye çalıştığı Tartışmalar da belki bir nebze boşa çıkıyor içinde bulunduğumuz son dönemde.
Bu batılılaşma tartışmalarıyla da bir arada son tahlilde bu tartışmalar sadece Türkiye'de de yapılmıyor. Mısır'da da yapılıyor, İran'da da yapılıyor, Hindistan'da da yapılıyor. Örneğin Hindistan, değil mi? Batı dışı bir ülke olduğu kesin ama Batı karşıtı olduğu söylenemez. Filistin meselesinde özellikle şimdiki Hindu milliyetçisi yönetim, Narendra Modi yönetimi tamamen İsrail hükümetinin yanında. Dolayısıyla tarihsel olarak Hindistan'ın Filistin davasına sahip çıkan bir damarı vardı. Bunu tamamen ters yüz etmiş vaziyette. Ama Ukrayna meselesi söz konusu olduğu zaman Amerikalılara kusura bakmayın diyor. Bu çok üzgünüz Ukraynalılar için. Bu savaş çıkmasaydı keşke ama sizin hatırınıza Rusya ile bağlarımızı koparamayız. Biz sizin yaptığınız okumayı yapmıyoruz. Bambaşka bakıyoruz bu meseleye. Dolayısıyla her ülke aslında kendi pozisyonunu arıyor ve herkesin dış politikası biraz kaleidoskopik.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok gerçekten hem birçok konuya değinebildiğimiz hem de derli toplu sanki derdinizi anlattığımız ve fikir alışverişinde bulunduğumuz bir yayın oldu diye düşünüyorum. Çok sağ olun katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Size de görüşmek üzere.